Merhabalar. Evet, bugünkü videomuz
Böyle çıkalım.
<laughs> bebek saklayacağım ben şimdi.
Bak benim bebek.
Ama çok zor bir yere saklayacağım. Zümrüt eğer bebeği bulursa bir çikolata onun olacak.
Burada bebek. Bebek saklama. Kim bularsa bu çikolatayı burada.
Evet, çikolata orada. O zaman başlayalım.
Evet.
Sen çık çık çık, hadi çık.
Benim çiftliklerim de var bir sürü.
Hadi hadi bakalım. <laughs> Yerim seni, kapat. Evet, şimdi. Ben şuraya düşündüm arkadaşlar. Ama oradan görür mü? Şuralar. Buradan görebilir. Yani orada öbür tarafta hiç yer yok. Orası olmaz zaten. Dur dur. Dur. Sakın açma. Bura olmaz. Şöyle yapacağım. Sıkıştıracağım bebeği iyice. Hayır. Görür mü ki ya? Görmez herhalde. Tamam, hazır. Hadi bakalım.
Bu arada Leyla'nın sesi de.
Evet. Oralarda değil. Hiç oralara bakma. Bak bak bana be Zümrüt. Orası şu an kullanmıyorum ayrıca. Çok dağınık. Orası orada yok. Bu tarafta. Gel. Şu buralarda.
Nerede? Soğuk sıcak sesi de.
Ilık. ılıksın. Hayır, çok soğuk. Çok soğuk su. Süren kaldı. Hadi bakalım bulabilecek misin?
Şuraya oynamayalım.
Tamam ama az bir süren kaldı ama bence. Yok buralarda. Yerlerde yok. Kalk yerlerde.
Tamam.
Hayır, halıda da yok.
Nerede ya?
Bu tarafta sadece burada. Tamam mı? Burada. İçlerinde de değil. Tamam mı? İçlerinde de değil.
Nerede ama?
Nereye kaldı anneciğim? Orada değil. Dolap düşecek.
Tabii ki.
Hayır, orada da değil. Dolabın burada. Bu sadece bu bölge. Burası. İçinde değilse, dışında da değilse. Neresi? Git. Anneciğim sadece oralar mı var? Dolabın kenarına, köşesine baksana tatlım. Oldu. <laughs> Koş çikolatayı. Al bakalım çikolatanı. Aferin sana, çak.
Kırık.